Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Roblox'a doksan dokuz gün hayatta kalma oynuyoruz. Ömer'le yanımda Ömer var.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler. Sussana lan!
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün elli, yani elliyi geçmeye çalışacağız. Challenge'ımız elliyi geçmek. Hemen iki kişilik girelim.
Geliyorum.
Gel. Maceralı olacak. Çocukları kurtarmaya çalışacağız hemen. Bakalım ne olacak. Şimdi hemen girelim. altı saat sonra event var. Şimdi hemen girdiğimiz gibi ağaçlar kıralım. Hop bir, iki, üç, dört, beş.
Sekiz. Hocam
Hemen gel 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 gel. Şunu da at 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 at.
Hemen burada kamera alıyorum.
Şunu koy. Şimdi diğer ağacı hemen keselim. elli, elli günlük geçmeye çalışacağız. Belki yüz güne kadar gidebiliriz. Bakacağız.
Aynen aynen. Aynen.
Şunları da al. Hop. Hemen altı seviye yapsak iyi olur. Çünkü o zaman tüm çocukların alı, yerleri açılıyor. Zaten en zorlu çocuk da şu altı ay yine en sonuncu koala çocuk. Arkadaşlar bu çocukların arkadaşları var mı? Aman hikayesi var mı yani bu oyunun? Biliyorsanız yorumlarda lütfen yazın da biz de bilelim. Şimdi birinci gün. Vur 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 vur. Hop, şöyle geçelim. At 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 at. Üçüncü level. Şimdi biraz keşfe çıkalım. Dur bu neymiş? Bunu da at. Hı. Şimdi biraz keşfe çıkalım arkadaşlar. Hop. Bir şey yok burada. Yeni update de güzel olmuş. Sence Ömer?
Ha, evet güzel olmuş. Ama e, bazı mesela beşinci yerde eskiden yerler böyle sarıydı gibi, topraklar sarıydı. Ama şimdiki belli olmuyor nerede olduğumuzu, nerede olduğumuzu çok iyi bilmiyoruz.
Şimdi kömürler, iki tane kömür burada katış için. Bu hediye açma kutuları da yeni gelmiş. Hop, tüfek mermisi bence güzel olmuş. Herhalde eskiye göre daha, daha çok şey bulabiliyoruz artık. Ee, neydi? Şu kaldırmak için var ya. Bandaj. Artık daha çok bulunuyor. Bu ne? Kurdele fener tası lazım değil. Oo, Zenci kebap öldü. Yani Ömer.
Kömür çok güzel ateş için lazım bunlar hepsi. Hop. Şöyle gidelim. Güzel.
Ben niye öldüm anlamadım. Galiba bir tane.
Bunlar vuruyor mu bize?
Vurunca sana da vuruyor ama e, normal.
O zaman vurmayalım çünkü o biraz şişko gözüküyor. Biraz böyle büyük gözüküyor. Mamut.
Mamuçlar güçlüdür.
Aynen aynen. Şimdi gidelim hemen. Şunlara ateşimizi atalım. Bunu at. Bunları bir kenara toplayalım. Çünkü size yerimizi yapmak için lazım olacak bu şeyler. Kaçıncı? Dördüncü seviyedeyiz. Gidelim şu ağacı hemen bir keselim. Ya da ağacı kesmeyelim. Şu eve bir girelim. Kutu bulalım. Zaten ilk gün bildiğime göre gelmiyor canavar arkadaşlar. Gelirse de bir şey yapmıyor. Fener. O kadar da lazım değil. Şunlara şey atarız arkadaşlar. Makineye. Hop.
Arka tane bir tane arka tane bir tane daha var.
Bunu da alalım. Geçelim geçelim geçelim. Hop. Şunu kömürü elimizde götürelim bunu da. Hop. Şöyle.
Galiba hala bandajımız yok.
Hop. Düşürdük hemen alalım. Koş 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 koş. Eve doğru hemen. Kaç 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 kaç. Hayır, elimden geri düştü. Hop. Tahtamız var. Üç tane de hemen şunu açalım. Harita yapalım arkadaşlar. Bir de e, başka ne yapabiliriz? Başka da bir şey yapma. Gidelim hemen ikinci gün. Hop. Şundan yiyelim, bir havuç yiyelim. Acıktık çünkü sen. Kurtlar var. Şu eve girelim. O kurt bizi kovalıyor. Aa, şurada herhalde çocuk var. Hemen gir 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 gir. Kapıyı kapıyı kapatamıyoruz. Aa, buraya girmiştik zaten arkadaşlar. Şimdi şundan yiyelim. Şundan alalım. Şunlar en sevdiğim, böyle yerde duruyor ya arkadaşlar. Alacaksın, götüreceksin, ateşine atacaksın işte. Ömer daha bandaj bulamadım. Biraz beklemen lazım. Noob'sun biliyorum ama ne yapalım. Ah. Şimdi şunu öldürelim hemen. Hop hop.
Birinci günden nasıl ölünür? Ben herhalde.
İşte noob. Noob olunca ölüyor. Ya benim gibi biraz Roblox'an profisi olsan, yani pro olsan ama olamıyorsun işte.
Aa, üçüncü günden hemen üç kere ölürsün sen. Bekle.
Şimdi ben ölmem.
Sen ölün.
Biraz gezinelim, şu bandajı bulalım.
Hop. Koş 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 koş. Bakalım burada var mı bir şey? Yok.
Arkadaşlar herhalde beş dakikadır yerdeyim, yatıyorum.
İnşallah mızrak çıkar veya bandaj. Bakalım ne çıkacak?
Bandaj.
Mızrak. Ne dersem oluyor işte. Oyun beni seviyor.
Arkadaşlar keşke çıkmasaydı.
Hop, burada bir şey yok. Bunu da elimize alalım. Hop. Şurada belki bir şey olabilir. Şu fidalar da şey gereksiz. Bir tane şey veriyorlar. Hemen şunları bir eve bırakayım. Geleceğim hemen yanına. Aa, evde o taraftayım zaten.
Ben nerede? Benim yanımda kutu var, istiyorsan aç.
Şimdi şuraya gidelim. O zaman sen yanına geliyorum, bekle. Geliyorum geliyorum. Şunu şuraya koy.
Arkadaşlar e, bankada yatıyorum. Paraların içinde yatıyorum.
O zaman hemen yanına geleyim. Şuna bas. Ayak çok güzel. Tavşan ayağı. Eskiden beyaz, şimdi şey yapmışlar. Bunu alalım. Şunu da götürelim. Hemen yiyelim arkadaşlar. O zaman daha tok oluyoruz. Olsun.
Arkadaşlar herhalde o beni öldürdü. Deyip bir vuramadı.
Şunu da buraya gel.
Sıkışmış orada.
Korktum arkadaşlar. Hop. Oo, tam ölüyor. Canavar geliyor bir de ikinci günde.
Ama bunun içine galiba girmiyor.
Kutuyu açan belki bandaj çıkar, hemen kullanırız.
Aga be.
Senin çantamı alalım, şu paraları toplayalım. Hop.
Onlar benim hakkım.
Ölmeseydin kardeş.
Tamam kardeş. Şimdi sabah.
Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Bunu boş ver, bunu da boş ver. Ya da al gitsin gel. Hemen eve hızlıca gidelim. Şu şeye görükmeyelim. Zaten evde yanımızdaymış. Güzel, biraz yemek yiyelim. Hop. Bunu da yiyelim. Şunu şuraya atalım. Ne yapalım? Yatak yapalım. Bir tane daha yatak yapalım.
Bir tane, bir tane de bundan yapalım.
Bundan yapalım. Yani güneş şey görelim ne zaman akşam oluyor, ne zaman gündüz oluyor. Şundan şimdi. Yatağı şöyle koy. Bunu bu yanına koy.
Bir daha döndürelim. Tamam, bekle. Hop. Güzel, şimdi günlerimiz daha hızlı artacak.
Bence bir tane de çiftlik yapalım.
Çiftliği sonra yapalım, biraz biriktirelim. Ama ateş lazım bize. İlk çocuğu kurtaracağım direkt. Hop, dört yüz otuz üç.
Bence direkt onları mızrakla girişsek olur. Bir tane öldürsek.
üç gün artıyor. Çocuğu alırsam dört gün artacak. Hemen. Benzin mi o?
Aha.
Hemen şu benzini alalım.
Şu orada da var bir tane.
Hani?
Şu
Ah, orada şu benzini de alalım. Bir daha dönmeyiz o zaman. Aa, şurada silah şeyi var.
bence kesin orada e, büyük silah var, tüfek. Dediğim çıkmadı.
Mermileri biz yine de alalım tüfek bulursak diye. Buraya çok karışmayalım şimdi.
A few moments later.
Çok az mermiye indirdi. Tüm hepsini. Çünkü mermiyle harcadı. Sonradan bak mermisi hepsi bitecek, görsün. Sonra lazım olacak.
Ya şu eti almak istiyorum.
Uy.
Hiçbir şey gözükmüyor şu anahtar. Abi çekin.
<laughs> Orada bir tane daha kurt var.
Ya bu ne böyle? Abi bunları böyle de alabiliyor musun? Boşuna harcadım mermiyi. Bir şey olmaz. Girelim, gir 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 gir.
O sırada arkadaşlar Yakup kutu çıkarmış buradan.
Şimdi bandaj herhalde. Herhalde bandaj çıkacak.
Neyse.
Ben daha beklerim. Birinci günde öldüm. Şimdi galiba e, sekizinci gün olacak. Ya da yedi. Bayağıdır bekliyorum. Bir kurtaramadı beni.
dokuz gün olacak. Şimdi ölmeseydin.
Çocuklar.
Sağ öl diyen oldu mu?
E, sen de
Hemen eve gitmem lazım. Acıktım. Hemen eve gitmem lazım. Hop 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 hop.
en iyisi çocukları kurtarmak. Hem bir sürü yemek geliyor ve bir bir artıyor.
Durun. Ha. Şimdi bu kim? Haydi yallah.
Neden?
Oba. Şimdi seni bir daha alalım.
Beni yatağa yatır. Yatağın üstüne niye kar var? Karın üstüne yatıyor. Oh, sen yatabiliyor öyle. Ben yatıyorum.
yedi yüz altmış bir hemen gidelim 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 gidelim. Şu iki çocuğu bir kurtaralım, o zaman zaten rahat oluyor.
Galiba burası değil.
Şimdi koş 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 koş. Aa, şuradaki şeyi açabiliriz. Şu kutuyu açalım. Aç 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 aç. Benzin. Arkadaşlar herhalde kaldıramayacağız Ömer. Çünkü vermiyor.
Keşke ölmeseydim.
Ölmeyeceğim işte. Pro olacağım biraz.
Arkadaşlar ben biraz noob'um. Orası açılmaz. Kapalı orası.
Alfa kurt geliyor.
Pasta yiyelim. Aha, ikinci çocuğun yeri ama arkasına bir sürü kurt var Arda'nın.
Aa, yanlış vurdum.
Ben şimdi öldüydüm arkadaşlar. Uy Arda pro musun?
Hop. Gel bakalım gel. İstediğiniz kadar gelin. Bunu da aldık. Mermi doldur.
Galiba son iki.
Ama burada niye bu kadar çok kurt var?
Oha.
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 Tüm, tüm ormanı topladı Arda.
Hayır. Hayır.
Bu kadar kötü nişancılık olmaz.
Bunu da al.
Bir tane daha var. Bay bay. Oha. Ama o anahtarı nasıl alacağım?
Alırım ben. Gel. Gel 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 bu tarafa gelin.
Bir mermiyi doldur.
Tamam yeter, gelmeyin.
Gelin gelin diyor. Ondan sonra tamam yeter gelmeyin. Benzini bıraktı. Diyor ki alacağım ben o mermi.
Hayır.
Aha ikisini de bıraktı. Birisini al.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Ölecek, ölecek. Kaç kaç.
Arkadaşlar üfleseler öleceğim. Üflemeleri lazım bir tek. Alacağım ama o şey. <laughs> Ama o şeyi alacağım.
<laughs> Arkadaşlar kafaya taktı, ölmek istiyor.
Ya da almayacağım, boş ver.
Anahtar, anahtar açıldı, açıldı. Açıldı kapı.
Benzin kaldı ya.
Aldım benzini.
Aldım.
Orada bir tane daha benzin var.
Ah geliyorlar.
Arda kapı açıldı çocuğun.
Tamam eve gideceğim canım dostum, yarın gelirim.
Ama evlerde evlerde durunca kurtlar geliyor akşamlar. Oyun spawn ediyor.
Şimdi eve gel. Arkadaşlar ölmedim işte. Pro, pro buna deniliyor. Pro olmak istiyorsanız bu kanala bakacaksınız.
Aynen aynen. Aynen.
Altı ne alsak?
Aa,
Hayır. Ne oluyor ya? Sen mi git?
ateşin orada dur da canın artsın öyle.
Tüm mermi gitti ya.
Arkadaşlar ben size dedim bir gün lazım olacak dedim bu mermiler.
Uf, arkadaşlar ölüyorum.
Ölecek arkadaşlar. Ha.
Ölmem ki. Ölmeyeceğim. Canım da olsun biraz. Hadi çocuk vur. Çocuk hadi vur.
Çocuk korkuyor adamlar. Diyor ki çocuk bu adamlar kim?
Biri gitti. Biri gitti.
Few inches later.
Bu bölümü burada bitiriyorum. Yarın göreceksiniz, ikinci bölümü yayınlayacağım. Öldü mü kaldı mı, Ömer'i kurtarabilecek miyim? Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda da aşağıda yazın.
Görüşürüz.